Son dönemlerde artan maliyetler, plansız tarım politikaları ve yetersiz denetim Türkiye'de gıda sektöründe ciddi güvensizliğe yol açmıştır. Gıda zehirlenmeleri ve temel gıda maddelerindeki kalite sorunları halk sağlığını ve hayat güvenliğini doğrudan tehdit etmektedir. Ekonomik kriz ve yüksek girdi maliyetleri üreticiyi üretimden uzaklaştırmakta, enerji, işçilik ve destek yetersizlikleri tarımsal üretimin sürdürülebilirliğini tehlikeye sokmaktadır. Tarladaki belirsizlik doğrudan raflara yansımakta, ürün kalitesi düşmekte ve sofralara güvensiz gıdalar ulaşmaktadır. Denetim mekanizmalarının etkin çalışmaması, kayıt dışılığın artması ve risk bazlı kontrol eksikliği ise sektördeki çürümenin boyutlarını büyütmektedir. Tedbirler ancak olaylardan sonra gündeme gelmektedir. Ölümler yaşandıktan sonra çözüm aramak bir alışkanlık haline gelmemelidir. Temel gıdalara erişim giderek güçleşmekte, çocuklar yetersiz beslenmekte ve milyonlarca aile besin değeri düşük ürünleri tüketmeye mahkum edilmektedir. Gıda güvenliği ulusal güvenlik meselesidir. Bu nedenle yerli üretimi güçlendiren, denetimi etkinleştiren, soğuk zinciri koruyan ve halkın sofrasını güvence altına alan adil bir ekonomik düzen kurulmalıdır. Türkiye'de çalışan işçilerin yarısına yakını asgari ücretlidir. Gelişmiş ülkelerde bu oran yüzde iki ila yüzde on arasında değişirken Türkiye'deki bu yüksek oran asgari ücreti fiilen ortalama ücret haline getirmiştir. Yüksek asgari ücretli oranı ve çoğu zaman açlık sınırının altında sarkan asgari ücret miktarı kronikleşmiş bir tartışma konusu olarak tespit komisyonunun toplanacağı her yılın son ayında ana gündem konusu oluyor. Asgari ücretin belirlenmesinde bir diğer tartışma konusu da gerçekleşen enflasyonun mu yoksa hedef enflasyonun mu esas alınacağıdır. Enflasyon artışlarının asgari ücret artışlarına bağlanması ve enflasyonla mücadelenin temel şartının asgari ücretlilerin boğazına yapışmaya indirgenmesi de ayrı bir garabet haline gelmiştir. Ücretleri yalnızca teknik verilere indirgemek, insanca hayatın asgari şartlarını göz ardı etmek anlamına gelir. Her çalışan gibi asgari ücretli de neticede bir insandır. Barınacağı bir meskene ihtiyacı olduğu gibi bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi vardır. Türkiye'de ekonomik zorlukların dayattığı zorlu şartlar ne yazık ki mevcut asgari ücretle aile geçindirmeyi imkansızlaştırmaktadır. Üretimde en azami işlevi sırtlayan asgari ücretli geçinmede asgari şartlara bile layık görülmemektedir. Açlık sınırının yirmi sekiz bin lirayı, yoksulluk sınırının doksan iki bin lirayı aştığı mevcut şartlarda asgari ücret belirlenirken tüm taraflar teknik veriler ya da enflasyonla mücadele parametrelerinden önce vicdani sorumlulukla hareket etmelidirler. iki bin yirmi altı bütçesinde öngörülen faiz giderleri iki trilyon yedi yüz kırk bir milyar altı yüz elli altı milyon lira olarak belirlenmiştir. Her yıl öngörülen bütçe açıklarının alınan borçlarla finanse edilmesi yıllar içinde devasa borç sarmalı ve borçlara ödenen uçuk faiz miktarı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bütçede en büyük payı alan Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir trilyon dokuz yüz kırk dört milyar liralık bütçesiyle kıyaslandığında üç trilyon liraya yaklaşan faiz yükünün geldiği vahim nokta daha iyi anlaşılacaktır. Borçlar için ödenecek faiz tutarı toplam bütçe gelirlerinin yüzde on altı virgül doksan birine, vergi gelirlerinin ise yüzde on dokuz virgül seksen dokuzuna karşılık gelmektedir. Yani devlete ödediğimiz her kuruş verginin yüzde yirmiye yakınını borç faizi olarak maalesef tefeci kurumlara vermek durumunda kalıyoruz. Emeklimizden, asgari ücretimizden evine doğru dürüst ekmek götüremeyen, çocuğunu istediği gibi giyindiremeyen, kirasını ödemekte binbir zorluk çeken vatandaşlarımızdan esirgediğimiz miktarın çok daha fazlası ne yazık ki modern tefeci kurumların kasalarına akmaktadır. Oysa giderlerimizi gelirimize göre ayarlayabilseydik, israf düzeni yerine tasarruf düzenini oturtabilseydik, peşinen borçlanma demek olan bütçe açıklarını literatürümüzden dahi çıkarabilseydik, milli gelirimizle tefecileri palazlandırmak yerine emeklimize, çalışanımıza, asgari ücretimize, fakir fukaramıza daha yaşanabilir ekonomik imkanlar sağlamış olurduk. Faiz düzeni sömürü düzenidir, mutlaka terk edilmelidir. Önümüzdeki on yılın aile yılı ilan edilmesi önemli bir adım olmakla birlikte iki bin yirmi beş yılı boyunca aileyi güçlendirme adına yapılan çalışmaların aile kurumunu daha fazla iyileştirmediği gerçeğinden ders çıkartılmalıdır. Boşanma oranlarının artması, evliliğin azalması, doğurganlık hızının bir virgül kırk sekize düşmesi gibi en temel sorunların altında yatan sebep, aileyi güçlendirme adına bir takım maddi destekler sağlanırken aile kurumuna zarar veren politikaların hala devam ediyor oluşudur. Öncelikle bu çelişkinin giderilmesi gerekir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun süresiz nafaka uygulaması ve çocuk velayeti gibi konularda iki tarafı da mağdur etmeyecek bir düzenleme halen yapılamamıştır. Cinsel sapkınlığın propagandası hala serbest bir şekilde yapılmakta, cinsiyet iptali ameliyatlarının giderleri S G K tarafından karşılanmaktadır. Medyada aile kurumunu hedef alan, gayrimeşru birliktelikleri özendiren ve mahremiyeti ayaklar altına alan, her türlü ahlaksızlığa davet eden yayınların önüne geçilmiş değildir. Gündüz kuşağı programları toplumu ekranlardan zehirlemeye devam etmektedir. Tüm bu aile yıkıcı çalışmalar devredeyken aileyi güçlendirmek mümkün değildir. Ev hanımlarını evden uzaklaştıran, çocuklarından koparan ve onları çalışmak zorunda bırakan politikalara bir an önce son verilmelidir. Ev içi emeği yok sayan, anneliği değersizleştiren anlayışın yerini ev hanımlarının elini ekonomik olarak güçlendiren, çocuk bakımını yeterince destekleyen politikalar almalıdır.
Ev hanımlarının çocuk sahibi olma oranının çalışan kadınlara göre iki kat daha yüksek olduğu gerçeği dikkate alınmadığı sürece nüfusun erimesinin önüne geçmek mümkün olmayacaktır. Kadınlar için çalışma şartları çocuk sahibi olma konusundaki tereddütlerini ortadan kaldıracak şekilde aile odaklı olarak düzenlenmelidir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde kabul edilen ve A B D Başkanı Trump tarafından imzalanan sözde Gazze planı, bölgede barış ve istikrar sağlama iddiasıyla ortaya konmuş olsa da Siyonist işgali kurumsallaştırma ve Filistin direnişini tasfiye etme amacı taşımaktadır. Plan kapsamında kurulması öngörülen istikrar gücünün Siyonist rejimle koordineli hareket edeceğine dair ifade, planın işgalci yapıyla ortak hazırlandığını açıkça ortaya koymaktadır. Siyonist rejimin yürürlükte olan ateşkese rağmen Gazze'ye ve Lübnan'a yönelik saldırılarını sürdürmesi hem bu sözde ateşkesin hem de Gazze planının gerçek bir barış amacı taşımadığını, direnişi zayıflatmak ve susturmak üzere kurgulandığının ispatıdır. Ne yazık ki bölge ülkeleri bu plana karşı gereken tepkiyi göstermemekte, hatta bu tehlikeli sürecin bir parçası haline gelmektedir. Bu bölge halklarının geleceğini de tehlikeye atan bir tutumdur. Siyonist projeye karşı sessiz kalanlar bu tehdidin kendi kapılarına kadar gelmesine zemin hazırlamaktadır. Bu noktada yalnızca hükümetler değil, Müslüman kamuoyu da sorumluluk almalıdır. Gazze meselesi gündemden düşmemeli, Siyonizm lehine işleyen her plana karşı güçlü bir siyasi ve toplumsal tepki ortaya konmalıdır. Bölgeye insani yardımın kesintisiz ulaştırılması sağlanmalı, direnişi hedef alan planlara karşı halklar yöneticileri üzerinde etkili bir baskı kurmalıdır.